Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün antik Yunan düşüncesinin zirvelerinden birine, Platon'a odaklanıyoruz ve onun pek de e, alışık olmadığımız tanrı ve din anlayışını mercek altına alıyoruz.
Evet, Platon deyince akla ilk gelenler genellikle e, idealar kuramı ya da işte mağara alegorisi falan olur. Ama onun özellikle yaşlılık dönemi eseri olan yasalarda din ve Tanrı üzerine söyledikleri hem çok kapsamlı hem de yani oldukça şaşırtıcı. Bugün biraz bu derinliklere ineceğiz sizinle.
Şaşırtıcı derken sanırım günümüzdeki o kişisel inanç, hani vicdan özgürlüğü gibi kavramlardan epey farklı bir yerden bakıyor meseleye, değil mi?
Kesinlikle öyle. Platon'un düşünce dünyasında din, bireyin kendi içinde yaşadığı özel bir deneyim alanı değil, tam tersine toplumun temeli, devletin çimentosu adeta.
Çimentosu.
Evet. Bu yüzden de neye inanılacağı, nasıl ibadet edileceği gibi konular doğrudan doğruya kamusal, hatta siyasal bir mesele onun için.
Yani işin içine bayağı devlet giriyor. Peki bu fikir nereden temelleniyor? Şeyle, ruh anlayışıyla bir bağlantısı var mı mesela?
Çok güzel bir nokta. Platon'un ruhu yani psüheyi kendi kendini hareket ettiren ilke olarak tanımlaması, onun tanrı anlayışına giden yolu açıyor aslında.
Hmm.
Eğer hareketin kaynağı ruh ise ve evrende bir hareket varsa, bu hareketin de kaynağında ruhsal bir prensip olmalı diye düşünüyor. Bu, felsefe tarihinde Tanrı'nın varlığını akıl yoluyla, doğayı gözlemleyerek kanıtlama çabası olan doğal teolojinin ilk örneklerinden sayılabilir bence.
Kendi kendini hareket ettiren ilke. Yani tanrılar da bir çeşit ruh mu Platon için? Öyle mi anlamalıyız?
Temelde evet, yani en azından tanrısal olanın temelinde ruh var. Tabii Platon'un sistemi biraz katmanlı. Ruhlar var, en tepede belki tek bir tanrı, hani büyük harfle, sonra Timeos diyaloğunda bahsettiği evreni şekillendiren Demiurgos var, bir de tabii meşhur iyi ideası.
Evet, iyi ideası.
Bunların birbiriyle ilişkisi oldukça karmaşık ve yüzyıllardır tartışılıyor. Tam bir tek tanrıcılık mı var, yoksa geleneksel Yunan çok tanrıcılığını mı yorumluyor? Bu bile net değil aslında.
Ama net olan bir şey var ki, diyorsun, din bireysel değil, toplumsal. Devlet işin merkezinde. Bu ne anlama geliyor pratikte? Mesela rahipler devlet memuru mu?
Aynen öyle. Platon'un idealize ettiği, özellikle yasalar diyaloğunda anlattığı devlette, yurttaşların hangi tanrılara inanacağı, onlara nerede ve nasıl, yani hangi dualar, hangi kurbanlar eşliğinde tapınacağı yasalarla belirlenmiş durumda.
Her şey mi?
Evet, rahipler de bu yasalara göre görev yapan devlet görevlileri.
Bu kulağa çok katı geliyor. Ya inanmıyorsa insanlar, ya da farklı düşünüyorsa ne olacak o zaman?
İşte Platon için en tehlikeli durum bu.
Belirlenen inançlardan sapmak, yani dinsizlik veya onun deyimiyle sapkınlık sadece kişisel bir günah ya da ahlaki bir zayıflık değil.
Değil.
Değil. Doğrudan devlete karşı işlenmiş, toplumun temelini dinamitleyen bir suç. Ve Platon'a göre bu suç en ağır şekilde, hatta ölümle cezalandırılmalı.
Vay canına, ölümle mi? Bu gerçekten günümüzden çok farklı bir bakış açısı. Devletin bu kadar yani derine inmesi.
Evet, çünkü Platon'un tasarladığı devlette yurttaşın özel alanı neredeyse yok gibi düşün. Evlilik, eğitim, sanat, müzik, hatta oyunlar bile devletin denetimi ve düzenlemesi altında.
Her şey kontrol altında yani.
Tamamen. Hal böyleyken toplumun ve devletin varlığını dayandırdığına inandığı din gibi temel bir kurumun başıboş bırakılması onun sisteminde düşünülemezdi. Mantığı bu.
Anladım. Bu düşüncelerini en net gördüğümüz yer yasaların onuncu kitabı sanırım. Orada neler anlatıyor tam olarak? Neler var o kitapta?
Kesinlikle. Yasalar ikinci kitap, Platon'un teolojisinin ve din felsefesinin manifestosu gibi adeta. Orada üç temel soruna odaklanıyor. Birincisi, tanrılar hakkında sahip olunması gereken doğru inançlar nelerdir?
Tamam.
İkincisi, bu doğru inançları reddeden, yani tanrı tanımazlığa yol açan yanlış görüşler nelerdir ve bunların kaynakları nedir?
Hı hı.
Üçüncüsü de bu yanlış görüşlere sahip olanlara karşı devlet ne yapmalıdır, hangi yasal düzenlemeler getirilmelidir? Bayağı detaylı yani.
Peki neymiş o doğru inançlar Platon'a göre? Olmazsa olmazlar neler? Temel direkler ne yani?
Üç temel direği var doğru inancın dediğin gibi. Birincisi ve en temeli, tanrılar vardır. Bu cepte.
Var.
İkincisi, tanrılar iyidirler. Bu çok önemli çünkü o dönemdeki yaygın mitolojilerde tanrılar kıskanç olabiliyor, öfkeli, hatta ahlaksız. Hatırlarsın o hikayeleri.
Evet evet, Homeros falan.
Aynen. Platon buna şiddetle karşı çıkıyor. Tanrısal doğa ancak mükemmel ve iyi olabilir diyor. Üçüncüsü ise tanrılar adildirler ve adaleti insanlardan çok daha fazla gözetirler.
Adalet.
Evet, yani evren ahlaki bir temel üzerinde durur ve tanrılar bu ahlakın garantisidir. Hatta bir yerde Tanrı her şeyin ölçüsüdür der. Yani insan değil, Tanrı.
Anladım. Bunlar doğru inançlar. Peki ya yanlış, tehlikeli bulduğu inançlar? Neler onlar?
Onları da üç grupta topluyor. A. Tanrıların varlığını tamamen reddetmek, yani ateizm.
Bu birincisi.
Tamam, ateizm.
B. Tanrılar var olabilir ama dünya ile insanlarla ilgilenmezler. Kendi hallerindeler demek. Yani tanrısal öngörüyü, inayeti reddetmek.
Yani umursamazlar demek.
Aynen, umursamazlar. Ee, C. Tanrılar var ve dünyayla ilgileniyorlar ama rüşvetle, adaklarla, kurbanlarla kandırılabilirler, adaletsizliklere göz yumabilirler demek.
Hmm, yani ahlaki açıdan zayıflar.
Gibi. Yani tanrıların ahlaki bütünlüğünü sorgulamak. Platon için bu üç görüşte toplum için zehirli ve mutlaka mücadele edilmesi gereken fikirler.
Peki bu yanlış inançların, özellikle de ateizmin yayılmasından kimleri sorumlu tutuyor Platon? Neden insanlar böyle düşünmeye başlıyor ona göre? Kök neden ne?
İki ana şüpheli grubu var Platon'un zihninde. Milattan önce yaşamış bazı doğa filozofları ve sofistler.
Evet, bahsetmiştin.
Doğa filozofları hani şu evrenin ana maddesi nedir diye soran Thales, Anaksimandros gibi düşünürler. Onların hatası Platon'a göre evrenin temelini su, hava, ateş gibi cansız, akılsız maddelerde aramaları.
Maddeci bir bakış yani.
Evet ve evrendeki düzeni, canlılığı bu maddelerin rastlantısal, mekanik birleşme ve ayrışmalarıyla açıklamaları. Yani onlara göre akıl, ruh, tanrısal bir plan değil, doğa ve kör tesadüf her şeyin temelinde. Bu Platon için kabul edilemez.
Anladım. Peki sofistler ne yapıyor peki? Onların suçu ne bu denklemde?
Sofistler ise o dönemin gezgin öğretmenleri, entelektüelleri, onlar da doğa fizis ile yasa gelenek uzlaşım nomos arasında keskin bir ayrım yapıyorlar.
Doğa yasa ayrımı.
Aynen. Özellikle yasaların, ahlak kurallarının, mesela adalet gibi kavramların tanrısal veya doğal bir kökeni olmadığını, tamamen insanlar tarafından zaman ve mekana göre oluşturulmuş göreceli şeyler olduğunu savunuyorlar.
Yani her şey göreceli onlara göre.
Evet, bu da Platon'a göre çok tehlikeli çünkü ahlakın ve yasaların bağlayıcılığını ortadan kaldırıyor. İşte diyor ki Platon, doğa filozofları fiziksel dünyadan Tanrı'yı kovarken, sofistler de ahlaki ve politik dünyadan kovuyorlar.
İki taraftan sıkıştırmışlar yani.
Gibi. Bu iki akımın birleşimi de ateizmin yayılmasına sebep oluyor ona göre.
Anladım. Peki Platon bu akımlara karşı Tanrı'nın varlığını nasıl kanıtlamaya çalışıyor? Sadece inanmalısınız çünkü yasa böyle diyor demiyor herhalde. Felsefi bir temeli olmalı.
Hayır, hayır. Tabii ki felsefi kanıtlar sunmaya çalışıyor.
En bilinen argümanı evrendeki gözlemlenebilir düzen ve amaca yöneliklikten yola çıkar.
Düzen argümanı yani.
Evet, gökyüzüne bakın diyor, yıldızların, gezegenlerin o muazzam matematiksel düzen içindeki hareketlerine. Bu kadar hassas bir düzen, kör tesadüflerin eseri olabilir mi? Yoksa akıllı bilgi bir yaratıcının, bir tasarımcının işi mi olmalı?
Hmm.
Bu, daha sonra teleolojik kanıt ya da tasarım kanıtı olarak bilinecek argümanın ilk formülasyonlarından biri aslında. Ayrıca insanların çoğunun farklı kültürlerden de olsalar bir şekilde tanrıların varlığına inanıyor olmasını da destekleyici bir unsur olarak görüyor. Hani genel kabul gibi.
Ama asıl felsefi kanıtı ruh üzerine kurulu sanırım. Şu kendi kendini hareket ettiren ilke meselesine geri dönersek?
Evet evet, asıl can alıcı noktası orası. Doğa filozoflarının önce madde vardı, ruh canlılık, sonra ondan türedi tezinin tam tersini ispatlamaya çalışıyor. Hayır diyor, önce ruh vardı, madde sonra gelir ve ruh tarafından yönetilir.
Bu nasıl temellendiriyor peki? Kulağa bayağı iddialı geliyor çünkü.
Hareket kavramını analiz ederek basitçe şöyle düşünebiliriz senle. Etrafımızdaki her şey ya duruyor ya hareket ediyor, değil mi?
Evet.
Hareket eden bir şey hareketini ya başka bir şeyden almıştır, mesela rüzgarın ittiği yaprak gibi, ya da kendi kendine hareket ediyordur.
Kendi kendine.
Peki, bu hareket zincirini başlatan ilk şey neydi? O da hareketini başka bir şeyden aldıysa bu zincir sonsuza kadar geri gider mi? Platon'a göre gitmez. Bir yerde hareketini başka bir şeyden almayan, kendi içinden bir kaynakla hareket edebilen bir ilk hareket ettirici olmalı.
İlk hareket ettirici, Aristo gibi.
Evet, benzer bir fikir. İşte bu kendi kendine hareket edebilme yetisi, Platon'a göre ruhun tanımıdır. Dolayısıyla evrendeki tüm hareketin nihai kaynağı ruhtur ve ruh maddeden, yani hareket ettirilenden ontolojik olarak varlık bakımından daha önce gelmelidir, daha temel olmalıdır.
Çok ilginç bir çıkarım. Peki ruhun hareketi dediğimizde sadece fiziksel hareket mi anlaşılmalı? Yani yer değiştirme falan mı?
Hayır, Platon bunu çok daha geniş tutuyor. Ruhun hareketleri sadece bir yerden bir yere gitmek değil, aynı zamanda düşünmek, istemek, karar vermek, inanmak, sevinmek, korkmak, sevmek, nefret etmek gibi tüm içsel, zihinsel ve duygusal süreçleri de kapsıyor.
Yani içsel hareketler de var.
Kesinlikle. Hatta bu içsel birincil ruh hareketlerinin bizim dış dünyada gözlemlediğimiz İkincil fiziksel hareketleri, yani büyüme, küçülme, birleşme, ayrışma vesaire, bunları yönettiğini ve yönlendirdiğini söylüyor.
Bu mantık ilginç ama bir soruyu da beraberinde getiriyor sanki. Eğer ruh her türlü hareketin kaynağıysa, o zaman evrendeki kötülüğün, düzensizliğin, kaosun kaynağı da mı ruh olmalı? Nasıl açıklıyor bunu?
Platon bu sorudan kaçmıyor ve oldukça cesur bir cevap veriyor. Evet.
Evet mi?
Evet, madem ruh hareketin ilkesi, o zaman hem iyiye yönelik düzenli hareketlerin hem de kötüye yönelik düzensiz hareketlerin kaynağı ruh olmalı. Bu da onu tek bir tür ruh değil, en az iki tür ruh olduğu fikrine götürüyor. Biri iyiliğin ve düzenin kaynağı olan iyi ruh, diğeri ise kötülüğün ve düzensizliğin kaynağı olan kötü ruh.
İyi ruh ve kötü ruh. Bu biraz şey gibi, Zerdüştlüğü falan andırıyor sanki, dualizm gibi. Peki hangisi baskın evrende Platon'a göre?
Platon, evrene bir bütün olarak baktığında, özellikle de gök cisimlerinin o şaşmaz düzenliliğinde iyiliğin, aklın ve düzenin hakim olduğunu düşünüyor. Kozmosa bakıyor yani.
Göklere bakıyor.
Evet, bu kozmik düzenin kaynağı iyi ruhlar ve özellikle de onların başındaki en yetkin, en akıllı, en iyi ruh olmalı. İşte bu en yüksek ruh, akılla mükemmel bir uyum içinde evreni yöneten ruhtur. Kötü ruh ise akıl dışılıkla, kaosla birleşen ruhtur ve evrendeki bozulmaların, kötülüklerin kaynağı odur.
Yani Platon'un Tanrı dediği, hani büyük harfle Tanrı, bu en yüksek, en iyi, evreni yöneten ruh mu oluyor o zaman?
Aynen öyle. Bu en yetkin ruhu Tanrı olarak adlandırabiliriz. Ama dikkat edelim, bu tam olarak bizim anladığımız anlamda tek tanrıcılık anlamına gelmeyebilir.
Nasıl yani?
Çünkü Platon'a göre bu en yüksek ruh dışında başka ilahi ruhlar da var. Örneğin yıldızların, gezegenlerin ruhları. Onlar da tanrısal kabul ediliyor. Gök cisimlerinin bu mükemmel hareketleri onların ya bizzat kendilerinin ya da ruhlarının tanrı olduğunu gösterir diyor.
Anladım. Bir hiyerarşi var gibi.
Evet, bir tür hiyerarşi var. En tepede bir baş tanrı, yani o en yetkin ruh ve altında diğer tanrısal varlıklar, gök cisimleri falan. Ruhların bedenleri nasıl hareket ettirdiği, içinden mi dışından mı vesaire bu gibi detaylar ise Platon için ikincil önemde. Önemli olan bu düzenin kaynağının maddi değil, ruhsal ve ilahi olması. Kilit nokta bu.
Peki, bu kanıtlamadan ve ruh anlayışından yola çıkarak Platon'un Tanrı anlayışı hakkında ne gibi temel sonuçlar çıkarabiliriz özetle? Ne kalmalı aklımızda?
Birkaç önemli nokta var bence. Birincisi, kötülüğün kaynağını doğrudan ruha, daha doğrusu ruhun akılsızlıkla birleşmesine bağlıyor. Bu ilginç çünkü mesela Timaios diyaloğunda kötülüğü biraz da maddenin direncine bağlıyor gibiydi. Burada farklı bir vurgu var.
Hı hı.
İkincisi, ruhları tanrılarla özdeşleştiriyor ve en mükemmel ruhu tanrı katına yükseltiyor.
Üçüncüsü, bu tanrı ve tanrısal ruhlar Platon'un meşhur ideaları değiller. Onlar idealara bakarak, onları model alarak bu duysal dünyayı şekillendiren aktif yaratıcı prensipler, yani tanrı iyi ideasının kendisi değil, ona bakan ve ona göre hareket eden en yüksek ruh. Arada bir fark var.
Anladım. İyi ideası başka, Tanrı başka.
Evet, dördüncü olarak demin de söylediğimiz gibi Platon için tek tanrı, çok tanrı ayrımı bizim için olduğu kadar net değil. Bazen tek bir tanrıdan Theos, bazen de tanrılardan Theoi bahsediyor metinlerinde. En yüksek ruh ile diğer ilahi ruhlar arasında yapısal bir fark görmüyor gibi. Tam bir monoteizm değil belki ama kesinlikle bir en yüce varlık fikrine sahip.
Çok netleşti şimdi, harika. Gelelim ikinci yanlış inanca. Tanrılar var ama dünya ile ilgilenmiyorlar. İnsanların başına gelenlerle kayıtsızlar. Platon buna nasıl itiraz ediyor? Savunması ne?
Bu inancın kaynağını iyi anlıyor Platon aslında. İnsanlar etraflarına baktıklarında kötülerin, adaletsizlerin işlerinin yolunda gittiğini, mutlu ve başarılı olduklarını görüyorlar. Buna karşın iyi ve dürüst insanlar acı çekiyor, bunu gözlemliyorlar.
Evet, bu yaygın bir gözlem.
Buradan da demek ki tanrılar ya görmüyor, ya umursamıyor ya da müdahale edemiyor sonucuna varabiliyorlar kolayca. Ama Platon'a göre bu tamamen yüzeysel ve yanlış bir bakış açısı.
Neden yanlış peki? Yani görünen köy kılavuz istemez gibi duruyor bazen.
Platon diyor ki, tanrılar ne bilgisizdirler, yani her şeyi bilirler, en küçük detayı bile, ne acizdirler, yani her şeye güçleri yeter, ne de tembel veya ihmalkardırlar. Dünyadaki olayları bütün olarak kavrarlar.
Bütünü görmek lazım yani.
Aynen. Bizim sınırlı bakış açımızda kötü veya anlamsız görünen bir olay, aslında evrenin bütünündeki daha büyük bir planın parçası olabilir. Tıpkı bir doktorun hastanın iyiliği için acı veren bir tedavi uygulaması gibi düşün ya da bir satranç oyuncusunun oyunu kazanmak için bir piyonu feda etmesi gibi. Bütüne bakmak lazım diyor ısrarla.
Peki adalet ne olacak? Kötülerin yanına kar mı kalacak?
Hayır. Ayrıca adaletin tecellisi sadece bu dünyayla sınırlı değil diyor Platon. Asıl hesaplaşma ve denge ölümden sonra kurulacak. Kötüler ruhlarının kirliliğine uygun yerlere gidecek ve mutsuz olacaklar. İyiler ise arınıp daha iyi bir varoluşa ulaşacak ve mutlu olacaklar.
Ölümden sonraki yaşam.
Evet, Platon'un meşhur benzer benzeri çeker ilkesi burada da işliyor. Kötü ruhlar kötüleri, iyi ruhlar iyileri çeker ve onlarla birlikte olur. Dolayısıyla sabırlı olup bütüne bakıldığında tanrıların hem var olduğu hem de dünyayla ve insanla adil bir şekilde ilgilendiği anlaşılır. Yani tanrısal inayet yani providence vardır.
Bu argümanların benzerlerini yüzyıllar sonra İbn Sina gibi İslam filozoflarında da görmek ilginçtir bu arada.
Evet, ilginç bir paralellik. Anladım. Üçüncü yanlış inanç da şuydu. Tanrılar rüşvet kabul eder, adaklar ve kurbanlarla kandırılabilir. Buna ne diyor Platon? Buna tepkisine.
Buna çok sinirleniyor Platon. Gerçekten bu düşünceyi hem saçma hem de tanrılara karşı büyük bir hakaret olarak görüyor. Şöyle bir benzetme yapıyor. Bu, diyor, sürüyü koruması gereken çoban köpeklerini avdan biraz pay vererek kurda karşı işbirliğine ikna edebileceğini düşünmek gibi bir şeydir.
Güldüm.
Ya da bir gemi kaptanını kendisine sunulan birkaç kadeh şarap veya adak karşılığında gemisini batırmaya razı olabileceğini sanmak gibidir. Tanrılar adaletin ve iyiliğin ta kendisiyken nasıl olur da birkaç hediyeyle kandırılıp adaletsizliğe göz yumabilirler? Bu tanrıları küçük düşürmektir, onların doğasına aykırıdır diyor. Çok net bu konuda.
Gerçekten Platon'un zihin dünyasında dine ve Tanrı'ya ne kadar merkezi bir rol verdiğini e, çok daha iyi anlıyoruz şimdi. Ama bu kadar devlet kontrolü, doğru inancın yasayla dayatılması, sapkınlığın en ağır suç sayılması, bu durum günümüzdeki vicdan özgürlüğü, inanç serbestisi gibi değerlerle taban tabana zıt değil mi? İnsanı biraz yani ürkütmüyor değil açıkçası.
Kesinlikle düşündürücü bir karşıtlık, haklısın. Platon'un amacı belki iyi, düzenli bir toplum yaratmaktı. Ama seçtiği yol, yöntem, bireysel inanç ve düşünce özgürlüğü açısından ciddi sorular barındırıyor. Devletin inanç alanına bu kadar müdahil olmasının potansiyel tehlikeleri üzerine kafa yormak, Platon'u okurken aklımızda tutmamız gereken önemli bir nokta sanırım.
Belki dönemin koşulları?
Olabilir. Belki de onun yaşadığı dönemin çalkantıları, siyasi istikrarsızlıklar onu bu kadar katı çözümlere itmiştir, kim bilir. Ama sonuçları üzerine düşünmek, bugünden bakıp değerlendirmek bize kalıyor. Oldukça önemli bir tartışma alanı aslında.
Hmm. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.